Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Aslında bir şey yapmıyoruz, yine PUBG'yim. Çünkü o diğer maçta şey olmuştu, ben yapmadan ay neden girdik? Ben bitirmeden kayıtı yanlışlıkla kapatmışım. Hani kayıtı durdurmuştum ya yanlışlıkla. Yine orada kapatmışım yanlışlıkla. Orada şimdi anlatıyorum, 7. oldum. Şimdi adam benim kafama vurdu. Ben orada yeniden canlanma kitimi basar, yani canlanma derken şu bayılmadan önce şeyimi bastım. Ondan sonra bir vurdu, bayıldı. Takım arkadaşımı da vurmuştu. O yüzden eğlendim arkadaşlar. 7. oldum. İnşallah diğer maçlarda birinci olurum. Amin. Hadi bay bay. Abone, like, beğeni, paylaşım, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.